Evet, şimdi Sardes Artemis Tapınağı'na geldiğinizde size kaçırmamanızı istediğim bir detay göstereceğim. Burada sütunlardan birisinin altında bir kitabe var. Onu göstereceğim. Doğu cephesindeki sütunlardan birisinin altına gittiğinizde burada bir kitabe var. Burada görülüyor. Şöyle yazıyor. Benim torosum ve temel bloğum yekpare bir taştır. Ben buradaki bütün sütunlardan daha önce ayağa kaldırıldım. Halktan değil dostlardan alınan taşlarla inşa edildim diyor burada. Şimdi kısaca da tarihçesinden biraz bahsedelim. Şimdi tapınak 800 yıl kullanılmasına rağmen Sardes Artemis Tapınağı hiçbir zaman bitirilemedi. Tapınak Roma çağına girdiğinde tapınağa Artemis'e bir de komşu geldi. Kim geldi? Romalılar geldi. Bir Roma İmparatorluk kültü ve tapınak ortadan ikiye bölündü. Burada onun bir video veya fotoğrafını da vereceğim sizlere. Orada da imparator heykelleri, Marcus Aurelius ve Commodus'un heykelleri de orada bulundular. Tapınağın etrafında da bir peristasis sütunları dizilmiş fakat sadece temelleri yapılmış. Dediğim gibi hiçbir zaman bitirilememiş. Tapınağın hemen yan tarafında da bir tane de kilise yapılmış. Roma'nın Hristiyanlık çağına girildiğinde de bir kilise var. Dediğim gibi tapınak bitirilmiyor. Arkamdaki yivli sütunu görüyorsunuz. Hemen şimdi burada sütunlarda da yivsiz sütunlar, yiv bile yapamamışlar ve tapınak özellikle doğu cephesi böyle kalmış. Batı cephesinde bir sütun bile dikilememiş.